Yağmurlu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine böyle bir orman havasında mantara geldim. Orman havası, mantar karışık. Tabii yanımda bu sefer semaverimi de getirdim. Tabii önce bir dolaşalım, hem çalı çırpı toplayalım semaveri yakmaya. Hem de bakalım mantar var mı yok mu. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Şu herhalde buralardan baksanıza bayağı bir araba, 2-3 araba geçmiş yani. Buraları gezmişler belli. Ama zannediyorum ki şu arka tarafı kimse gezmiyor. Manzaranın güzelliği. Evet, şu açıklığa bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir in gibi bir yer buldum. İçerisi ışık alıyordu. Arkasına baktım. Şu taşları atmışlar buraya. Yani kapalıymış belli şeyden, hizadan belli. Ya mahzen gibi bir yer ya da in gibi bir yer. Evet, ilk siftahımızı yaptık. Yine bayağı var, büyük. Evet, iki mantar da burada var. Şöyle gideceğiz bakalım ileri doğru. Yani oralarda vardır zannediyorum. Önce buraları bir bitirelim.
Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Birkaç tane ocak kestirdim gözüme eğer gelen olmadıysa. Evet. Şöyle. Bunlar iyi mantar değil. İki tane daha bulduk. Onları ben toplayayım hemen. Evet, orayı topladık. Az önceki yerleri. İki tane daha buldum. Herhalde geldim bir yere. Öyle zannediyorum yani. En azından. Bakın arkadaşlar, dolu buralar. Yani güzel bir yere geldim. Hem de baya baya dolu yani. Şimdi şuradan başlayalım. Az önceki büyüğü de alalım şuradan. Önce küçükleri alalım. <laughs> Evet, şu dağın eteklerini bir gezelim bakalım. İyi değil.
Arkadaşlar böyle bir mantar buldum. İlk defa yani asıl bu mantarı biliyorum da böyle yanık. Artık ne olduysa yanmış bakın arkadaşlar. Yani bildiğin odun yanığı gibi aynı. Yanmış yani. İlk defa gördüm böyle bir şey. Yanık mantardan bir tane daha buldum hatta. İki tane daha buldum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne biçim. Ve şimdi burada iki tane bulduk. Bakalım bu tepede var mı göreceğiz.
Kestim daha doğrusu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da güzel böyle gidiyor. Daha tepede de görüyorum var yani. Güzel bir yere daha denk geldik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir ocak daha buldum şurada. Oraya gelin beraber bakalım. Daha sonra artık bitireceğim. Bakalım bu ocakta var mı? Var ama iyi mantar değil. Evet. Kamerayı kapattım. Tam da kapatmama denk geldi yani, buldum. <laughs> Otlardan kesilmiyor ki. Şöyle şuralarda bir bakalım. Görünürde yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yine yani 2 kiloya yakın ya da az bir geçkin olabilir. Mantar bulduk. En azından akşam yemeğini çıkarttık yani. <laughs> Bu video bu kadardı. Umarım beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Allah'a emanet.